Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin. Gülmüyorum, bu hayat yordu beni, bildiğin gibi değil. Dallarım devriliyor, gençliğim savruluyor. Bu hayat yordu beni, bildiğin gibi değil. Güllerim devriliyor, gençliğim savruluyor. Bu hayat yordu beni, bildiğin gibi değil. Bir tek sözüne kurban olurum, sitem mi ettin, küstün mü? Ben senin işvene cilvene ölürüm, selamı sabahı kestin mi? Bir tek sözüne kurban olurum, sitem mi ettin, küstün mü? Ben senin işvene cilvene ölürüm, selamı sabahı kestin mi? Mayacaktı. Biz ne günler gördük reis, ne kavgalar verdik reis. Gelen vurdu yıkılmadık, bu da geçer hey koca reis. Biz ne günler gördük reis, ne kavgalar verdik reis. Gelen vurdu yıkılmadık, bu da geçer hey koca reis. Şehitleri düşün reis, eğilmesin başın reis. Neler geldi neler geçti, bu da geçer hey koca reis.
Kaderimiz buymuş bizim, el yaşamış biz ölmüşüz. Kimi susmuş, kimi kaçmış, biz aşk içinde kalmışız. Şimdi Tanrı'nın ordusunu söyleyeceğiz beraber. Kısaca kısaca sizlere ufak ufak bir hasbihal edelim mi? Ben sahnede çok konuşmuyorum, hakkınızı helal edin. Başınızı ağrıtıp böyle vaktinizi almak istemiyorum. Daha çok şarkılarımızla, türkülerimizle, şiirlerimizle beraber olalım diye. Ama bu eseri sevgili kardeşlerim, ülkemin susturulan, özgür olmayan insanları için söyleyeceğim desem. Şimdi <laughs> kıymetli kardeşlerim, tabii bir şakayla başlamak istedim. Bu ülkede herhalde sanatçı olmanın gereğinin bu olduğunu zannediyorlar. Biz bir ülkede yaşıyoruz sevgili kardeşlerim. Sen bir sanatçı olarak çıkıp diyorsun ki 13-15 yaşındaki kız çocuklarımıza bile diyorsunuz ki kızlar istediğiniz yerinizi açın, istediğinizi konuşun, istediğinizi yapın diyorsun. Ve arkasında da diyorsun ki bu ülkede özgür değiliz, sanat özgür değil vesaire. Ben bunu demeyeceğim. Diyeceğim ki sevgili kardeşlerim, biz özgürlüğün çok olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Yeri geliyor haddinden fazla olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde bir sanatçıya söyletilmeyecek şeyleri bu ülkede söylendiğini görüyoruz. Ben diyorum ki sevgili kardeşlerim, siz böyle bir milletin evlatları değilsiniz. Siz yeryüzünde hakkı, hakikati hakim kılan bir milletin evlatlarısınız. Siz Tanrı'nın ordusu denilen, kendine Tanrı'nın ordusu denilen bir milletin evlatlarısınız. Yeryüzünde zulmeden, haksızlık eden kim varsa onun karşısında yer almış bir milletin evlatlarısınız sevgili kardeşlerim. Beyninizi, genç kardeşlerimizin, evlatlarımızın beynini bu şeylerle doldurulmasına müsaade etmeyin sevgili kardeşlerim. Biz Müslüman ve Türk evlatlarıyız. Biz Allah'ın yeryüzünde hakkı, hakikati tesis etsin diye yarattığı bir milletin evlatlarıyız sevgili kardeşlerim. Ahlaksızlığın sınırı yoktur. Haksızlığın sınırı yoktur. Söyler misiniz bu ülkede sanatçının özgür olmadığı neresi var, hangi alan var? İsteyen istediği fikri, istediği haksızlığı, istediği ahlaksızlığı söylediği bir ülkede neden bahsediyoruz biz? Ve biz Allah'ın izniyle bu milletin bir evladı olarak, bir kardeşiniz olarak biz her zaman şunu söylüyoruz. Bizim için asıl olan bu milletin değerleridir. Ahlakıdır, töresidir, dinidir, kültürüdür ve bu milletin geleceğidir. Onun için biz Sizler için Allah'ın izniyle geçmişte bu milleti güçlü kılan şeyler neyse onları anlatmaya devam edeceğiz. Allah'ın izniyle, Allah'ın yeryüzünde yapmamızı istediği şeyleri söyleyeceğiz. Milletimize, geçmişimize layık olmaya çalışacağız ve diyeceğiz ki Allah'ın yeryüzünde bir ordusu vardır, o da Türk'tür ve siz de bu Türk milletinin mensuplarısınız. Kendinizi bunu unut. Dört yana savrulan Türk, bu acıyla doğrulan Türk, bu adıyla çağrılan Türk, bu Tanrı'nın ordusu. Bu dört yana savrulan Türk, bu acıyla doğrulan Türk, bu adıyla çağrılan Türk, bu Tanrı'nın.